Doktor Hüseyin Remzi Bey'in Tıp İlmihali isimli eserinin mukaddime bölümüyle devam ediyoruz. Beyandan bağımsız olduğu üzere hakikatle alakalı şeyler insanların daima aradığı ve bulmak için nice nice zorluklara uğradığı bir kavramdır. Hakikatin güzelliğinin itibarlı ve her konuda gerekli olduğu inkar edilemez bir durumdur. Gerçek yalnız yüksek dereceli insanların meydana çıkarmak istediği bir şey olmayıp düşük seviyeli insanlar bile hakikate yakın olmaya çalışırlar. Hakikat dairesinden beğenilmeyen halleri ve tavırları olanlar bile hakikati yaratana sarılmaya çabalarlar. İlim ehli gece gündüz rahatını bırakarak gerçekleri açıklamak, cahillere söyledikleri sözleri bile hakikatle süslendirerek söylemektedirler. Zorluklar yolunda giden mühendislik yolcusu matematik ve hesap sorgusunu bin zahmetle hakikatleri öğrenmek için çaba gösterir. Gerçek öyle bir şeydir ki insanları gece gündüz çalıştırır. İşte insan geçimi için bile ihtiyacı olan şeyin hakikatini arar. Aradığı yerde muhtaç olduğu hakikat neyse ona ulaşan kişi için bütün ihtiyaçları tamamıyla ortadan kalkmış olur. Bir alim ilmini başkalarına aktarma meşguliyetinde bir takım detaylar verir. Bundan maksadı yine hakikati ispat etmektir. Bir yalancı söylediklerini dinleyenine gerçekmiş gibi anlatır. Bazen yalanları o derece kuvvetli söyler ki dinleyeni şöyle dursun, belki kendisi bile yalanlarını gerçek sanır. Acaba dinleyen bu sözlerin hakikat olmadığını bilse dinler mi? Hakikatin istisnası yoktur. Yani hakikatin bazı açılardan lüzumsuz olması gibi bir durum düşünülemez. İnsan hakikate hakim oldukça ispatı güç görünen şeyleri kolayca ispat eder. Hatta Büyük Mevla Hazretlerini bile insan hakikatle ispat eder. İşte batıl zulmeti içinde kalan delalet ehli bile hakikate ulaşmış olmadıkları için kötülüğe uğramışlardır. Bununla birlikte yine yanlış olan zanlarını hakikat bilirler. İnsaniyet hakikatle ayakta durur. Hakikat olmasa insaniyet olarak bilinen kavram nasıl muhafaza edilebilir? İnsanlık akıl sahibi olmak anlamındadır. Akıllı insan olmanın kıymetini hakikat bildirir. Bununla birlikte hakikatten haberdar olanlar akıllı davranmak olmayınca karşıtı olan hukuka değer vermeyen ve onu muhafaza etmeyen hayvanlığın iktidar olacağını anlar.
Medeniyet hakikat üzerine kurulmuştur. Medeniyet sözlükte şehir yeri demektir. Başka bir yandan din dilinde medeniyet, din kanunlarının gerekliliklerini yerine getirip dinin yasakları ile engelleyici olmaktır. Zira şeriat faydaları içerir ve zararları defeder. Son bir tarifle medeniyet, şeriatte birlik olmaktır. Bu açıdan toplanma yeri insandır ve insana birliğin kıymetini bildiren hakikattir. Hakikat olmasa cemaatin insanla kalıcı olacağı bilinmez. İslamiyet'in kıymetini, vasfını ortaya çıkaran hakikattir. İslamiyet, ilahi emre ve o emri bize gönderen her şeye gücü yeten Allah'a teslim olmak demektir. Hakikat olmasa İslamiyet anlaşılmaz ve İslamiyet bütün hakikatlerin toplandığı kavramdır. Yani İslamiyet hakikatin ta kendisidir. Baba ve anne evladının daima iyi olmasını ister. Fakat bu istek çocuktan faydalanma amacıyla olmayıp sadece şefkat gereğidir. İlahi emirde kulların saadetleri ve akıllı geçinmeleri, cemiyetlerinin düzgün surette devamı, zararlı şeylerden kaçınmaları ve faydalı şeylerle ilgili olunması gibi kulların art niyetsiz iyi olmalarını gerektirir. Ebeveynin şefkat ve merhameti sonsuz ilahi kudrete nispetle kısıtlıdır ve her ebeveynin merhameti kendi evladına özeldir. Er-Rahimül Rahim'in merhameti ise bütün kullarını kapsar. Buraya kadar bahsedilen bilgilerde biraz daha derinleşir ve incelenirse hakikat, insaniyet, medeniyet ve İslamiyet gibi kavramların tek bir şey olduğu anlaşılır. Hikmetin de hakikatle teması vardır. Hikmet, içsel ve dışsal olmak üzere iki anlama gelir. İçsel manası tanrısal hükümlere vakıf olmaktır. Dışsal manası ise eşyaya dair hakikatler hakkında bilgili olmaktır. Bu bölümde her iki mana dahi birliği işaret ediyor. Hatta hikmetin hakikatlerinden haberli olmak manasında olduğu el hikmeti dalletül mümin felyehuzha haysu vecedeha, yani hikmet müminin kaybettiği bir şeydir. Nerede bulur ise onu alsın mealindeki hadisi şerifle anlaşılır. Hakikate ulaşmak için insan pek çok zorlukla karşılaşır. Fakat hakikat bir kere elde edilecek olursa zorlukların çözümüne anahtar olur. Burayı tekrar edelim. Hakikate ulaşmak için insan pek çok zorlukla karşılaşır. Fakat hakikat bir kere elde edilecek olursa zorlukların çözümüne anahtar olur.
İnsan batılı ancak hakikatle keşfeder. Hakikat bilinmezse batıl tanımlanamaz. Hoş ve nahoş, zulmet ve nur, zalim ve adil, beyaz ve siyah, iyi ve kötü, kerim ve sert, yaz ve kış, güzel ve çirkin, doğru ve yanlış, çiftler ve tekler örneklerinden anlaşılacağı üzere zıtlıkların tamamı hakikatle anlaşılır. Hakikat herkesin kabulünde olduğu gibi hakikatin kendisi herkesin etrafında olan şeyleri bildirir. Hakikat Adem'e kendi Ademliğini bildirir. Adem de hakikatle her şeyi anlar. Kısacası hakikat bütün eşyalar üzerine lazım gelen bilgiyi tahsil için bir dayanak noktasıdır. İnsan bilmediği şeyin düşmanıdır. Bununla birlikte bazı kişiler hakikatin aleyhinde bulunur ama hakikate karşı tavır aldığının farkında değildir. Kendisine bu aleyhtarlığı izah edilse bile inkar eder. Hakikat nur veren bir güneştir. Batıl bulutları geçici veya nadir olarak bile hakikatin güneşini perdeleyemez. Hakikat öyle kıymetli bir cevherdir ki zamanın etkisiyle batıla dönemez veya değişemez. Hatta inkarcısına bile kendini tasdik ettirir. Hakikat Hak Teâlâ tarafından kullarına gelmiş ışık hüzmeleri derecesindedir. Her şeyin bir kaynağı vardır ve her şey ancak kaynak ve menşei bilinerek tahsil olunabilir. Hakikat insanın denk geleceği tüm zorlukları ortadan kaldırır. Her şey onunla anlaşılırsa hakikatin kaynağı dahi malum olur. Kaynağa başvurulduktan sonra eşyanın hallerinden haberli olmak noktasında neye ihtiyaç kalır? Hakikatlerin kaynağı ve başlangıcı Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim de Allah'tan gelen sözlerdir. İnkarcılar Kur'an-ı Kerim için haşa tebliğ aracı olan şanlı peygamber Muhammed-i Arabi sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin icadıdır diyorlar. Bu söz doğrudur dersen şan sahibi zatın haşa Allah kudreti derecesinde bir iktidara malik olduğunu ispat etmen gerekir. Halbuki pek kıymetli zatının Hazreti Peygamber mucize olmaları tartışmaya kapalı olsa da en nihayetinde kainatı yaratanın kuludurlar. Bununla birlikte hiçbir kimsenin okuma yazması olmadan yalnız başına herkesi şahit tutarak Kur'an-ı Kerim gibi itiraz kabul etmeyen bir çalışma, bir kitap ortaya koymaları imkansızdır.
Çünkü dünya yaratıldığından beri böyle büyük bir kitabın kimse tarafından yayınlandığı görülmemiştir. Bununla beraber Hazreti Peygamber'e bu derece kuvvet yakıştıran kimseler Kur'an-ı Azimüşşan'ın hakikatin kaynağı olduğunu itiraf etmekten geri durmuyorlar. Zamanın filozofisinin bile ayetin beyan ettiği hükümlere başvurduğu ve Kur'an-ı Kerim'in Avrupa'da çalışma yöntemi olarak kabul olunduğunu biliyoruz. Oldukça güvenilir olan birisinden öğrendiğimize göre başta Almanya olmak üzere Avrupa'da Ruhul Beyan, Kadı Beydavi gibi büyük tefsir eserlerinin ve hadislerin öğretildiği, Arapça gramerinin tahsil için tamamlayıcı okulların açıldığı ve bununla birlikte Arapça nahivin yanı sıra günlük Arapça için dahi mükemmel surette kitapların tertip edildiği bize ulaşan haberlerle delillendirilmiştir. Bütün bu eğitim ve öğretim için harcanılan emekler yalnız bir bilgi için veya küçük bir fayda için değildir. Metinlerde yer alan kıymetli bilgilere ulaşmak ve onları anlamak için bu çabaların gösterildiği kanısındayım. Hakikate vakıf olmayan Adem söz söylemesini bilmez. Zira söz bir hakikat üzerine söylenir. Hakikat üzerine olmayan söz boş laftan başka bir şey değildir. Bazı İslam geçinen zındık ve benzeri yolunu şaşırmışlar, dini mübini, İslam'ı ve Kur'an-ı Kerim'i zahmetsizce babadan kalma miras gibi bulduklarından malının kıymetini bilmeyen bir miras yedi gibi hakikatin ta kendisi olan İslam dininin kıymetini takdir edemiyorlar. Ne yazık ki hiç hoş olmayan sözlerle şeriat-ı Ahmediye'ye türlü türlü iftirada bulunuyorlar. Bu halleri hakikate vakıf olmadıklarını gösterir. Hakikati inkar edenler aslında geçici inkar ederler. Hakikati görünce kadrini kıymetini bilecek kimse hakikati inkar etse bile çok vakit geçmez inkar kabule döner. Gerçek her şeyde insanlara gözükür. Fakat ona hazırlık yapılamaz. Çünkü hazırlıkla kuvvetlenen şey hatalardan arınamaz. Dünyadan ilgi alakayı kesip ibadetle ve tevhidle meşguliyet için başlangıçta red ve inkar lazımdır. Tefride dönüşen dünyadan ilgi alakayı kesip ibadetle meşgul olma hal başlangıçta tarif ettiğimiz geçici inkar kalkıp yerine kalıcı kabullenme gelince oluşur. Zira inkar kabule kuvvet verir. İşte kelime-i şehadet bile inkarı geçici ile başlar ve inkarı daima takip olunur. Yani ilahi tekliği kuvvetli bir biçimde ispat için kelime-i şehadet la ile başlar, sonra illa ile devam eder.
İlimler ve fenler hakikatle meydana gelmiştir. Çünkü ilim hakikat bilmektir. Hakikat değişmediği gibi ilim de asla değişmez. Mesela yıllardan bu yana gayret ve sebat ile çalışarak hesapça iki kere ikinin dört, geometride bir dik açının doksan derece ve Arapça gramere göre Nasara'nın yardım etti, geçmiş zaman fiili olduğu hakikatleri bilinir. Bu keşfedilmiş olgular geçmişte ve günümüzde olduğu gibi gelecekte de gerçekliğini koruyacaktır. Bu ise hakikatin olduğu gibi kaldığını ispat eder. Kanun her ne kadar ilme bağlı olsa da değişmeye eğilimli olduğu için hakikatin başlangıç teorisi itibarı ile ele alınır. Bilgi ilimleri, beşerle ilgili ilimler, çeşitlenmeye alakalı olmaları nedeniyle her türlü sınıflandırmaya, bölümlere ayırmaya uygundur. Bununla birlikte hem çalışmalarımızın devamındaki bölümlere yardımcı olması için hem de ilim ikidir, beden ilmi ve din ilmi hadisi şerifi doğrultusunda çalışmamızda ilmin din ilmi ve beden ilmi olarak ikiye bölünmesi uygun görülmüştür. Zikredilen kelamın anlamına bakarak din işlerini sınıfının diğer tarafla beden ilimleri ilgisi olmakla beraber beden ilminin din ilmi üzerine tercih edilir olduğu hatıra gelebilir. Bununla birlikte beden ilminin şu anki hali bazı konular bakımından ilmi derecesinde olmayıp fen derecesindedir. Çünkü fenler değişime eğilimlidir. İlimler ve fenler şan sahibi Yüce Kur'an'da cem edilmiştir. Bununla beraber bu durumda bile ilimler ve fenler bölünebilir. Bu irdelemede ve aşağıda verilecek detaylara bakılarak bütün ümmeti Muhammed'in dini hareketleri aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'in tıbbi kısmı üzerine uygulansa ve belki ilahi emir de bu merkezdedir denilse bu ifade uygun olacaktır. Hürmet ettiğimiz şeriat yolu üzerinde olan şerefli alimlere, hazretlere binlerce teşekkür olunur ki ümmeti Muhammediye'yi diğer ümmetlerin düştükleri cehalet karanlığına ve hadsizliğe bırakmayıp hakikatler kaynağı olan Kur'an-ı Kerim hükümlerini daima anlatmış ve bizleri uyarmaya çalışmışlar, gayret göstermişlerdir. Yaptıkları çalışmalarla halkımızın pek çoğunu şeriata uymaya, nasihat alıp dinleyip kabul etmeye devam etmeyi istemişlerdir. Yine de bazı eski endişeler üzere olanlar nakile talip olmayıp akla rağbet etmişlerdir. Akıl düşkünlüğü her zaman insanları İslamiye'yi anlamak için soruşturmaktan uzak kalmalarına, dolayısıyla uygunsuz ve şer üzere olmalarına sebep olmuştur.
Bu gibi eksik fikirleri düzeltmek ve din kardeşlerimizi hatırlatmak için İslam dininin emir ve yasaklarının bedence fayda ve zararlarını tıbbın hali hazırına uygulayarak açıklayıcı bir kitapçık kaleme almak çoktandır aklıma gelmekteydi. Böyle bir çalışmanın herkesin faydasına olacağına delil aramaya da gerek yoktu. Ancak sermayemin azlığı ve meşguliyetlerin çokluğundan dolayı söz konusu kitapçık bugüne kadar meydana gelmemişti. Lakin aciz amacım hakikati göstermek ve hakikatin çekiciliğini ortaya koymak olduğundan Allah'ın yardımıyla kaleme sarılıp kitapçığımızı topladık ve ilmihali tıbbi olarak isimlendirdik. Hilafeti düzenleyen, taht ve milletin mülkünü ihya eden, bilgi ve kültürü önemseyen, koruyan hükümdarımız, adalet yayan Sultanoğlu Sultan Gazi ikinci. Abdülhamit Han Hazretlerinin bereketinin eseri uğur getiren bu zamanlara ulaşan cihanın koruyucusu zamanın kütüphanesine hediye ettim. Konu üzerine etraflıca düşünerek şerefli kişilerden hatalarımızı güzellikleriyle örtmelerini umut ediyorum.